Hepsine hazine garantisi verilmişti. Artı sabit kur uygulamasıyla sabit kurla gelip sabit kurla çıktılar. Geldiler kazandılar, çıktılar kazandılar. AK Parti iktidarı ne yaptı? Bankacılık düzenlemelerindeki disiplinle finans sektörünün bu ülkenin istikbali üzerinde oyun oynama şansını ortadan kaldırdı. Ortadan kaldırdı. Kamu bütçesi disiplinli, finans sektörü disiplinli, finans sektörünün faiz çetelerinin emrinde Türkiye'nin geleceğiyle oynama şansını ortadan kaldırdı ve bugün 12 yıllık istikrarlı bir Türkiye'yi ortaya çıkardı. Tabii ki bütün bu fotoğrafta dünya hızla değişiyor, iş yapış biçimleri değişiyor, dünyanın trendleri değişiyor. Hep beraber topyekun bir değişimi yaşıyoruz. Esnaf kardeşlerimizin de doğal olarak sıkıntıları var. Bu sıkıntıların ana nedenlerinden birisi dünyadaki üretim ve tüketim modellerinin değişmesidir. Bu üretim ve tüketim modellerinin değişimine devletler de, milletler de, insan da, şirketler de ayak uydurmak mecburiyetindedir. Ayak uydurmak zorundadır. Buna hep beraber mecburuz. Devlet ayak uydurmazsa geride kalır. Millet ayak uydurmazsa geride kalır. Şirket ayak uydurmazsa geride kalır kardeşlerim. Kaybedenlerden oluruz. Bu değişimin doğal olarak etkileri var. Tabii ki esnaf kardeşlerimiz AVM'lerin baskısından, alan baskısından haklı olarak itirazları var. Ancak AVM'lerle birlikte hayatı bir bütün olarak kabul edip esnaf kardeşlerimizin, bakkal sektörümüzün, esnaf sektörümüzün nasıl bir değişimi kendini yenilemeyle bu dengeyi sağlayabiliriz sorusunu siz de sormalısınız, biz de sormalıyız. Birlikte düşünmeliyiz. Birlikte paylaşmalıyız, birlikte kafa yormalıyız. AVM'ler hayatın gerçeği mi? Evet. Bakkallar yaşamalı mı? Evet. Şimdi düşünürken aklıma geldi. Kiosklar var Avrupa'da. Alışveriş merkezleri orada da var. Acaba bakkal sektörümüz, çünkü her yerde adım başı bakıyorsunuz, marketlerin küçültülmüşü ve büyütülmüşü karşımızda. Benim 2 tane bakkalım, 3 tane bakkalım var mahallemde. Bir de baktım yanı başımdaki binanın alt katına adını vermeyeceğim bir market zinciri gelmiş, mini market açmış. Mini market açmış. Açma diyemeyeceğine göre problem şu. O 3 tane bakkalımız o mini market karşısında nasıl ayakta duracak? Baktım ben Avrupa'yı çok gezen bir kardeşinizim. Avrupa şu modeli geliştirmiş. Kiosk modellerini geliştirmiş. Belli yerlerde küçük Hayatın bütününde hizmet veren kiosk modellerini geliştirmiş. Küçük mini market modellerini geliştirmiş. Tabii ki diğer küçük bakkal dediğimiz bizim onların market dedikleri de ayakta duruyor. Bunu oturup birlikte düşünmek mecburiyetindeyiz. Teslim olmak yok. Teslim olmayacağız. Ama bir şey söyleyeyim ki, Resul diyor ki 3000'di 1000'e düştük. Kongreye gelen yok. Şimdi benim huyumu bilirsiniz. Ben kitabın ortasından konuşurum. Oturarak oda başkanlığı yok kardeşim. Resul oturarak mı yapıyor? İnanıyorum ki oturarak yapmıyor. Ama genel anlayış olarak söylüyorum. Facebook oda başkanlığı yok kardeşim. Twitter oda başkanlığı yok kardeşim. Gideceksin esnafın derdiyle ağlayıp beni nasıl odanın isminin değişmesi için geldin, günlerce zorladın. İyi bir iş mi yaptı? İyi bir iş yaptı. Güzel bir iş mi yaptı? Evet. Beni nasıl odanın isminin değişmesi için zorladıysan geleceksin A mahallesindeki bakkalın şurayla şu sıkıntısı var. Bunun için de zorlayacaksın. Ben Resul için söylemiyorum bunu. Bu genel bizim şeyliğimiz. Oturarak dernekçilik yapıyoruz. Ondan sonra kongre yapıyoruz. Kimse gelmiyor. Niye gelecek? Niye gelecek? Niye gelecek arkadaşlar? Resul bana 4 yıl boyunca geldiğinde ben kapıyı Resul'e kapatsaydım buraya gelebilir miydi? Çağırır mıydı beni buraya? Ne yapacağız? Arkadaşlar, demokrasi sivil toplum örgütleriyle güçlüdür. Siz de bir sivil toplum örgütüsünüz. Güçlü. Bu gücünüzü hissettireceksiniz. Gücünüzü hissettireceksiniz. Gücünüzü hissettirebilmeniz için siz alanda olacaksınız. Resul'ün gayretlerini biliyorum. İtirazım yok. Ama izin versin, onun üzerinden ben mesajlarımı vereyim. Bu salon tıka basa dolu olmalıydı. Esnafımız ümit kesmiş. Ümit kesmek yok. Arkadaşlar biz bu ülkede ne problemleri çözdük ya? Çözülmeyecek bir problem yok. Aşılmayacak engel yok. Aşılmayacak engel yok. Doğru. Bürokrat bizim işimizi, biz bürokratın işini yapıyoruz. Doğru. Önemli değil, biz yılmayız. Ama bu sıkıntılarımızı güçlü bir şekilde Türkiye'yi birileri tekrar koalisyonlar dönemine taşımak istiyor. Buna izin vermeyiniz arkadaşlar. Türkiye'yi birileri bölmek için, açık söylüyorum. Tarihte şahit, kamerada kayıt altında. Bölmek için sinsi planların içerisinde.
Sinsi planların içerisinde. Hedef Erdoğansız bir Türkiye, hedef Erdoğansız bir siyaset, hedef Türkiye'nin enerji bölgelerinden uzaklaştırılması, hedef Türkiye'nin istikrarsızlaştırılması, hedef Türkiye'nin TANAP projesinin ortadan kaldırılması. Hedef Türkiye'nin misak-ı milli sınırları içerisindeki o geçmişteki büyük iddiaları olan devlet anlayışının akamete uğratılması. Hedef siyasetin körletilmesi. Buna müsaade etmeyecek güç sandığın gücüdür. Buna müsaade etmeyecek güç sizin gücünüzdür. İstikrarsız bir Türkiye'de bu cümlelerin hiçbirisini konuşamayız. Hepiniz 12 yıl öncesini çok iyi biliyorsunuz. Hepiniz 12 yıl öncesinin Türkiye'sini çok iyi biliyorsunuz. Biz yapacağız planda demiyoruz. Yaptık. Hedefimiz de 2023'te 2 trilyon dolar milli geliri olan Türkiye. Topyekün kalkınmış bir Türkiye. Birinci hedef o. Önce güçlü Türkiye hedefimiz. Önce güçlü Türkiye. Ondan sonra bu coğrafyada barış ve adalet düzeni. Türklerin, Kürtlerin, Arapların kardeşliğinin zenginlikle, adaletle, hukukla, özgürlükle, demokrasiyle güçlendirildiği bir barış ve adalet düzeni. Bu toprakların kaynaklarını, yeraltı ve yerüstü kaynaklarını çalıp zenginlik üretenlerin, Akdeniz'in sularında gömülen o mültecilerin hesaplarının sorulduğu bir adil dünya düzeni bizim hedefimiz arkadaşlar. Biz bunun mücadelesi içerisindeyiz. Dolayısıyla burada esnaf için mücadeleye devam diyen Faik Bey'in söylediği önemli şeyler var. Esnaf kapatırken niye para verir Allah aşkına? Açarken ver, kapatırken de ver. Yanlış, bana göre de yanlış. Ben gördüm, okudum, söz veriyorum. Bu işle ilgileneceğim ve mücadele edeceğim bu işin ortadan kaldırılması için. Yani bakkal kapatıyorsa keyfinden kapatmıyor. Kapatırken gidip bir daha para niye ödesin bu adam? Küçük esnaf kapatırken hiçbir esnaf keyfinden kapatmaz ki. Hiçbir esnaf gülerek dükkanını kapatmaz ki götürüp bir de harç ödesin. Bunların hepsine ben bir kardeşiniz olarak birçok sektörün dertleriyle dertlendiğimi ifade etti. Evet, çok şükür iyi ki dertlenmişiz. Son derece mutluyum. Ama unutmayın ki bizi zorlayın, zorlayın. Bizi bırakmayın. Bakın ben bir eksiğinizi söyleyeyim. Bizi bırakmayın. Bizim gündemimiz çok dolu. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Son 2 yıldaki Avrupa'ya seyahat sayım 200'e yakın.
3 gün Avrupa, 3 gün Ankara, bir gün İstanbul. Bırakmayın bizi. Başlıklarınızı istikrarlı bir şekilde Resul'ün yaptığı gibi takip edin. Şu oda meselesindeki inatçılığından dolayı onu tebrik ediyorum. Açık söylüyorum. Tebrik ediyorum. Ama bu yetmez. Biliyorum çok sıkıntı var. Farkındayım. Ama bütün bu sıkıntıları çözecek güç, güçlü ve istikrarlı bir AK Parti iktidarının bu ülkede devamıdır. Olacak mı? Hiç tereddütünüz olmasın. Bunu gördükleri için şimdi var güçleriyle, var güçleriyle HDP'nin ipine asılmışlar. Çünkü CHP'nin başındaki şahıs iktidar olmadan korkuyor. Kendisi zaten %26'nın altına düşersem giderim diyor. %35'i de kendine hedef olarak koymuş, benden iktidar çıkmaz diyor. MHP'nin genel başkanı da zaten hiç iktidar diye bir derdi yok. Bunu gördükleri için şimdi Avrupa'daki uzantıları, Avrupa'daki akıl babaları, Amerika'nın karanlık dehlizlerindeki akıl hocalarıyla, Tel Aviv'deki akıl hocalarıyla beraber var güçleriyle HDP'nin ipine sarılıp acaba HDP'yi barajın üstüne çıkarıp Türkiye'yi bir koalisyonlar dönemine döndürür müyüz telaşı içerisindeler. Avuçlarını yalayacaklar. Sandıktan yeniden tek parti iktidarı çıkacak. Biz de sizlerle beraber omuz omuza, kol kola esnaf kardeşlerimizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da birlikte mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet edin.